Cevapla Bakalım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hangi hayvanı seçersin soru kapışması yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Bir köpeğiniz mi olsun, bir kediniz mi olsun? Yunuslarla mı yüzmek, köpek balıklarıyla mı yüzmek? Bir kartal gibi uçabilmek mi, bir çita kadar hızlı koşabilmek mi? Bir ayı kadar güçlü olabilmek mi? Bir maymun kadar çevik olabilmek mi? Bir pandayla kucaklaşmak mı? Bir aslan yavrusuyla oynamak mı? Bir tavşanınız mı olsun? Bir hamsterınız mı olsun? Kara hayvanlarıyla mı konuşabilmek? Deniz hayvanlarıyla mı konuşabilmek? Böceklerin olmadığı bir dünyada mı yaşamak? Kuşların olmadığı bir dünyada mı yaşamak? Konuşan bir papağanınız mı olsun? Güzel renkli bir balığınız mı olsun? Bir kurt sürüsüyle bir gün geçirmek mi? Bir aslan sürüsüyle bir gün geçirmek mi? Bir baykuşun gözlerine sahip olmak mı? Bir yarasanın kulaklarına sahip olmak mı? Bir ata mı binmek? Bir file mi binmek? Bir yılanınız mı olsun? Bir tarantulanız mı olsun? Bir fare kadar küçük mü olmak? Bir fil kadar büyük mü olmak? Nadir bulunan bir beyaz kaplanı görmek mi? Nadir bulunan bir albino tavus kuşunu görmek mi?
Deniz kaplumbağaları ile yüzmek mi? Renkli balıklarla şnorkelle yüzmek mi? Konuşabilen bir evcil hayvanınız mı olsun? Numara yapabilen bir evcil hayvanınız mı olsun? Bir hayvanat bahçesini ziyaret etmek mi? Bir safariye gitmek mi? Bir köpeğin sadakatine sahip olmak mı? Bir kedinin bağımsızlığına sahip olmak mı? Sürekli küçük kalan bir evcil hayvan mı? Çok büyüyen bir evcil hayvan mı? Bir zebranın çizgilerine sahip olmak mı? Bir leoparın beneklerine sahip olmak mı? Kutup ayıları ile Arktik'te yaşamak mı? Kaplanlarla ormanda yaşamak mı? Bir koalanız mı olsun? Bir kangurunuz mu olsun? Bir balık gibi yüzebilmek mi? Bir kuş gibi uçabilmek mi? Okyanusta muhteşem bir balinayı görmek mi? Gökyüzünde güçlü bir kartalı görmek mi? Kapışmamızın sonuna geldik. Eğer bu tarzda videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı ve abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.